Seçimlerin ülkemize, ilimize, ilçemize, beldemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Tekrar saygılar sunuyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Muhtar aday kardeşlerim, bu toplantımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Seçimde başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Ettiğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyoruz. Hepinize afiyet olsun.
Önemli günler yaşıyoruz. Bir seçim, seçim arifesindeyiz. Çayeli'miz bizim için kutsal bir memleket. Her şeyimizi ama her şeyimizi Çayeli'ne verdik. Vermeye de hazırız. Çayeli'nin geleceğinin, hatta Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin, saygıdeğer Başbakanımızın, hükümetimizin geleceğinin tayin edileceği otuz Mart seçimlerinin önce Çayeli'mize, sonra ülkemize, daha sonra da AK Parti'mize hayırlı olmasını diliyorum. Seçim zor iştir. Özellikle muhtarlık seçiminin ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Sizler muhtarlığa talip oldunuz. Cenab-ı Allah hakkınızda hayırlı olan neyse onu nasip eylesin. İnşallah merkezi hükümetle, idareyle uyumlu bir şekilde halkınıza, bölgenize, köyünüze adil bir şekilde hizmet getireceksiniz. Hizmet getirmeyi Mevlam nasip eylesin. Ben sadece bir hoş geldiniz konuşması yapmak üzere mikrofon bizlere verildi. Katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Ha, fırsat bu fırsat. Arkadaşlar on yıldır beraberiz. Gecemizi gündüzümüze kattık. İyi gününde, iyi günde, kötü günde yanınızda olmaya çalıştık. Cenazelerinizde, düğününüzde, hastalığınızda. Ankara ile Çayeli arasında köprü olduk. Sayın Bakanımızla beraber çok ciddi derecede hizmetler ürettiğimizin şahidisiniz. Biz bunu iddia ediyoruz. Çok ciddi projelerimiz var. Şu anda ihalesi yapılıp başlanan ve yapım aşamasına gelen çok ciddi projelerimiz var. Bunlar yapıldığı zaman güzel ilçemiz çok daha güzel olacağına inanıyorum. Oldu ki insanız, mutlaka birbirimizi kırmışız. Ben de sizi kırmış olabilirim.
Lütfen hakkınızı helal edin diyorum. Ama siz beni daha çok kırdınız. Onu biliyorum çünkü siz çoktunuz. Ben de hakkımı helal ediyorum sizlere. Bu can bu tende olduğu müddetçe nerede olursak olalım, saygıdeğer hemşehrilerim, sizle beraber olmaya ve size hizmet sunmaya devam edeceğimi sizlere söz veriyorum. Tekrar hakkınızı helal edin. Hayırlı günler diliyorum. Seçimin de hayırlı olmasını diliyorum.
Her birine ayrı ayrı başarılar diliyorum. Parti olarak muhtar adayı gösteremiyoruz biliyorsunuz. Adaylıklar bağımsızdır. Hepiniz bizim adayımızsınız. Bunu ifade etmek istiyorum. Hiçbir adaya negatif bakışımız olmayacaktır seçim sürecinde. Bunu defaatle söyledik. Bir kere daha huzurunuzda söylemeye gereği duyuyorum. Ama şunu da söylememe müsaade edin. Biz AK Parti olarak, Recep Tayyip Erdoğan'ın partisi olarak Rize'de on sekiz belediyede seçime giriyoruz. Bunların üç tanesi Çayeli'nde. Yine otuz il genel meclisi ile ilgili seçime giriyoruz. Yine bunların üç tanesi Çayeli'nde. Biz on sekiz belediyenin on sekizini de, dolayısıyla Çayeli'ndeki üç belediyemizin üçünü de kazanmak istiyoruz. Ve bütün il genel meclis üyeliklerini de kazanmak istiyoruz. Bunlarla ilgili yeterli verilerimiz de vardır inşallah. Ama hepsinden önemlisi, Türkiye genelinde seksen bir ilin en yüksek oy alan il Rize olsun istiyoruz. Bu zannediyorum Sayın Başbakanımıza verilecek en güzel hediyedir. Bu konuda bütün aday arkadaşlarımızdan da bu konuda katkılarını bekliyoruz, yardımlarını bekliyoruz. Bu sonucun Rize'den alınacağına da yürekten inanıyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle tekrar selamlıyorum. Mikrofonu Sayın Bakanıma arz ediyorum.
Değerli muhtarlar, değerli dostlar, sevgili hemşehrilerim. Seçimler elbette ki demokratik siyasal değişimin en önemli aracıdır. Mahalle ve köy muhtarlarının seçimleri biraz daha kendine özgü seçimlerdir. Siyasi partiler aday göstermez. Dolayısıyla muhabbeti daha fazla olan seçim alanlarıdır diye düşünüyorum. Ama bu seçimde muhtarlık görevini yapmak üzere oturduğu yerin, mahallenin, köyün muhtar adayı olarak yarışmaya katılan arkadaşlarımızın herhalde itici güçlerinin bir tanesi mutlaka Bulundukları yeri temsil etme arzusu, varsa sorunları çöz, çözme isteğinin yanında Cumhuriyet Hükümeti'nin, yani hükümetimizin muhtarlarla ilgili bir maaş düzenlemesi de önemli faktörlerden bir tanesi. Hani niye bunu on iki yılın başında yapmadık, şimdi yaptık? Dikkat ederseniz biz hizmetleri ekonomik imkanları dikkate almak suretiyle düzenliyoruz, silsileliyoruz. Muhtarlarımızın elbette ki muhtarlık görevini yaparken muhtaç oldukları ekonomik imkan ihtiyaçlarını bir nebze de olsa katkı vermek, çözümlemek üzere iki bin on üç yılında düzenleme yaptık. Tüm Türkiye genelinde aşağı yukarı yıllık bütçeye maliyeti net değil ama yaklaşık ifade edeyim, üç yüz elli dört yüz milyon T L civarında yıllık diyor. sekiz yüz elli yine yaklaşık ifade edeyim, sekiz yüz elli T L bir maaş ödemesi öngörüyor. E bu doğru. Yani insanlar seçecek, orada görev yapacak ve bizim devlet geleneğimizin tüm aşamasında muhtar biziz. Yani köyümüzün sorunları işte ehli vukuf dediğimiz yöntemle çözen bir müessese. Herkesin başı sıkıştığı zaman başvurduğu kişidir. Köyün genelini veya mahallenin genelini ilgilendiren sorunların takibinin seçmenler tarafından talep edilen kişi durumundadır. Dolayısıyla sorunları çözmek insanımızın yaşadığı ortamın daha yaşanabilir hale getirilmesini sağlama açısından bütün seçilmişler silsileli bir şekilde zincirleme, belediyeye, oradan hükümete, il genel meclisiyle koordineli olarak çalışırsak başarı sağlar. Bu anlamda da ben sizlere başarılar diliyorum. Belediye seçimleri yapıyoruz aynı zamanda. Tabii ki belediyeler verdiğimiz yetkiler itibariyle, temin ettiğimiz kaynaklar itibariyle yeterli olmasa da şehirlerde mahalle muhtarları belediyelerle birlikte çalışmak suretiyle Çayeli ve beldelerimizi, madenli büyük köydür, daha yaşanabilir hale getireceğiz.
Ve şimdi burada Çayeli ilçesinde, Rize'de yaptıklarımızdan söz edecek değilim. Zaten öğlenden on ikide değil mi mitingimiz bizim? Yani on ikide miting yapacağız. İnşallah orada da Çayeli'de, Rize'de, Türkiye'de gerçekleştirdiğimiz ve gerçekleştirmekte olduğumuz projelerden de size söz edeceğim. Biz gece gündüz demeden koşuyoruz. on iki yılı aşkın süredir Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı Rizeli Recep Tayyip Erdoğan. Bizim siyasi tarihimizde yok böyle bir şey. En uzun süre başbakanlık yapmış kişi rahmetli Menderes'ti. Recep Tayyip Erdoğan onun süresini egale etti, açtı. Bütün bunlar elbette ülkemiz için, bölgemiz için, Rize için, Çayeli için önemli siyasi değerler, kazanımlar. İşte daha önceden bir başbakan gene Rizeli, Mahorsu, Türkiye'de başbakanlık yaptı, bölgeye hizmet etti. Bunlar önemli kazanımlar. E bunları bilmemiz lazım. Bunları bilmek de verdiğimiz destekle ölçülür. E destek, destek düşükse demek bilmiyorum. O zaman hemşehrilerimizin şu kadarı kadir şinas değil, bilmiyor. E ne yapalım? Zorla kimseye bildirmek durumunda değiliz. Boynunu büker, ona göre değerlendiririz. Ama Rize bu seçimin kazandığı nitelik itibariyle yerel seçim olmanın ötesinde Türkiye'nin geleceğiyle alakalı bir derinlik kazandığında dikkate alarak mutlaka sahaya gitmeli. Hiçbir bahanemiz yok, hiçbir lüksümüz yok. Yani nasıl olsa şöyle olur deme durumunda değiliz. Gitmeli, arkadaşlarımızı taşımalıyız. Rengine beğenmedim, gözüne beğenmedim, işte kravatı şöyleydi. Öyle bir şey yok. Biz kurumsal olarak siyaset yapıyoruz. Aday belirleme süreçlerimiz var. Bunları belirlerken de birini öne çıkartmak, birini ötelemek kesinlikle bizim amacımız ve hedefimiz değil. E, görev süreler de sınırlıdır görev. Değişip değişecek. Değişikliğe de böyle bakın. Bugün değişir, yarın başka bir şey olur. Yarın başka birisi gelir, öbür gün başka birisi gelir. Yani aday süreçlerinde böyle lütfen değerlendirdiğimizi belirttim. Bir, bir yerdeki bir şeyimiz hariç, aslında onu söylemek istemiyorum ama çok yanlış yapıyor. İsimler vermeyeceğim. Onun dışındaki arkadaşlarımızın değişiminde kesinlikle etik bir sorun yoktur. Bu önemli bir şey.
Yani yasanın yasakladığı, yasak kurallarını ihlal edici ya da ahlaki kuralları ihlal edici bir sorun yok. Bir, bir yerde buna benzer bir şey, onu da söylemek istemiyorum. Bilen bilir. Biz o tür şeyler taşıyamayız. Çünkü biz bütün sinerjimizi milletten alıyoruz. Milletle hükümetin gündemini birleştiren bir siyasi anlayışa sahibiz. Onaylamadığımız davranış biçimlerini sürdüren insan bizi temsil edemez. Siz de hiç kimse edemez. Öyle düşünün. Öyle bakın. Ha, İnşallah yanılmayız. İleride herhangi bir şey olmaz. Olduğu zaman da onların gereği yapılır. Onu ben yaparsam da benim, benim niyetimle gereği yapılır. Bir başkası yaparsa gereği yapılır. Biz temiz kalmalıyız. Temiz toplum olmalıyız. Öyle yürüyoruz. Değerli arkadaşlar, neyse uzatmayayım. Bugün aşağı yukarı saat üçe, üçe kadar mı? Ha, üçe kadar çay olacağız. Ben sizlerle birlikte olmaktan cidden keyif aldım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum. Birbirimizi çok sevelim. Sevgide kusur etmeyelim. Hanelerimizden bereket eksik olmasın. Hepinize sağlık diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunarım.
Televizyona izliyoruz. Allah uzun ömürlü etsin sizi. İşinizi rast getirsin.
Allah razı olsun.
İş istiyoruz çocuklarımıza iş. Duacıyız sizi.
Onun için çalışıyoruz.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
İnşallah, inşallah. Yolunuzdan devam etsin.
Hayırlı günler.
Belediye başkanı adayı.
Allah'a emanet. Belediye oğlum var Tuncay Uslu bilgisayar.
Burada mı? Başkan Aday mı başkan?
Buraya, buraya, buraya belediye.
AK Parti.
AK Parti'nin başkanı. İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Allah'ın duası hayırlısı. Evet. Duasını alsın. Ha, gelene kadar siz. Evet.